Gençler merhaba. Bugün sizlerle birlikte 2024 LGS'de çıkmış bir eşlik benzerlik sorusunu çözeceğiz. Gelin soruya beraber bakalım. Şimdi bir hareketli A noktasından doğrusal bir yolu boyunca ilerleyerek B noktasına ulaşmış ve AKB üçgenini oluşturmuş. Daha sonra bu hareketli B noktasından doğrusal bir yol boyunca ilerleyecek, ML kenarı üzerinde bir noktaya ulaşacak ve toplam yolun uzunluğu en az kaç birim diyor. Yani bu şekilde gidiyor ve B noktasından giderek böyle doğrusal bir yol izleyerek ML kenarı üzerinde bir noktaya ulaşacak. O zaman düşünelim gençler. Şimdi şuradaki üçgeni inceleyelim. Bu kenar 3 birim, bu kenar 4 birim değil mi? Aynı doğrusal yol boyunca ilerleyecekse bu hareketlimiz. Şimdi o zaman iki ihtimalim var. Burada da bir üçgen oluşacak ve bu üçgenin de kenarları 3 ve 4 ile orantılı olacak değil mi? O zaman mesela bir kenara biz ne diyelim? 3 ve 4'ün 4 ortak katı olan 12 diyelim. O zaman şöyle düşünelim. Bakın buradaki kenar 3'ün 4 katı 12 birim olsun. 4'ün de 4 katı ne olacak burada? 16 birim olacak değil mi? Birinci ihtimalim bu. Burasının 16 olması. O zaman burası 3, 4 ise gittiğim yol 3, 4, 5 üçgeninden 5 oldu. Burası da 12, 16 ise yine özel üçgenlerden burası ne oldu? 20 birim oldu. O zaman gittiğim yol 20 artı 5'ten 25 birim oldu. Bir de bakalım başka bir ihtimal var mı? Diğer ihtimalle de şöyle diyelim. Burası 4'ün 3 katı 12 olsun. O zaman bu kenarda ne olacak? 3'ün 3 katı 9 olmayacak mı? Evet öyle olacak. Diğer ihtimalim de burada 9 gitmesi. Bu sefer nasıl bir üçgen oldu? 9, 12, 15 üçgeni oldu. Böyle gideceği yol ne kadar oldu? 15 artı 5'ten 20 olmuş oldu. O zaman en az 20 birim yol alır.